Merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizinle beraber Clash of Clans videosuyla karşı karşıyayız. Oyunumuza girelim. Hadi bakalım. Girelim. Hadi ya af, tamam girdik. Arkadaşlar hemen şuraya. Hı. Arkadaşlar yani Clash of Clans'ı yükleyin. Çok güzel bir oyun. Yükleyenler de belki biliyordur. Şimdi şuradan hemen savaşımızı yapalım. Of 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 of. Adamın fırını yok ama. O fırın inşaattaymış. Nasıl olmaz mı? Olmaz olur mu? Arkadaşlar gece cadısını gönderdik. Hadi bakayım. Of. Tamam, bir tanesini öldürdüler. Arkadaşlar gece cadıları çok güzel bir karakter. Kullanın. Size tavsiyem olsun. Kullanın. Gece cadısını kullanın. Süper. Süper ya gece cadısı. Hani şeyin falan olsa hep tercih ederim ben gece cadısını. Böyle güzel bir altı bir yasağım olsa. Yani satın var da sizin hesabınız olsa ben yani gece cadısını tercih ederim arkadaşlar. Çok güzel. Neredeyse şu koyu fullleyici baksana. Adamın gözünde fulllemek geçiyor. Hadi bakayım. Hadi hadi. Ezici alamadık lan. Hadi bakayım ama eziciyi alın. Hadi oğlum o eziciyi alın. Aha. Hadi köyü fullledik. Arkadaşlar köyü fullledik. Arkadaşlar köyü fullledik şu an. Arkadaşlar yani. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an hadi bakalım. Sabah köyüne gidelim. Hemen şuradan. Evet arkadaşlar. Hemen sabah köyümüze gidelim. Birkaç dakika ara verdim. Telefon çalmıştı. Arkadaşlar. Şu an arkadaşlar oyunumuzdayız. Bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an şuradan uf otuz iki taşı ver gitsin ya. Şöyle otuz iki taşı verdim oradan. Büyüler dolu. Tamam, o zaman hemen şuradan bir eşleşme buldum. Savaş yapalım. O neydi? <laughs> Arkadaşlar öyle bir köy görmedim hayatımda ya. Şuradan bakalım. Of of of. Arkadaş ne oluyor oğlum? Ne neler oluyor bu dünyada, bu hayatta? Bu güçlülük ne? Şuna baksana, güçlü. Büyücü olayları üç. Bir buna dalayım mı? Dal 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 dal. Şimdi ne taraftan dalsak? Buradan da. Evet arkadaşlar, daldım. Evet arkadaşlar, daldım köye. Oh dalalı. Hadi hadi oğlum hadi. Pekka mekka doluk. Şuralara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köyü. Arkadaşlar hani süper, gördüğünüz gibi köy. Hani güçlüydü. Hatta fulllemek neredeyse imkansız olabilir. Bakın yani fullleyemeyiz. Hadi bakalım. Şuradan o iskeletlerin ölmesi için. Adamın dibisin oğlum Pekka sen. Arkadaşlar orada bir tane adamın dibi var ya. Orada bir tane adamın dibi var ya. Dibi oğlum o. O yüzden senin özelliğine bastım. Yıkalım bakalım. Tamam, geçtik oraya. Hadi bakayım. Hadi bir vur oğlum. Bir daha vur. Tamam. Hadi oğlum vur vur. Dalın oğlum. Hadi.
Oğlum Pekka. O dışarıdakileri al oğlum. Adam dibisin lan Pekka sen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani uzun sürdü bu savaş ya. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi oğlum. Yenin be hadi lan. Pekka öldü oğlum. Pekka'yı öldürdüler. Pekka'yı öldürdüler. Pekka'yı öldürdüler. Ha, Pekka'yı öldürdüler. Arkadaşlar Pekka'yı öldürdüler. Hadi oğlum. Hadi ya oğlum. Aha yenildik. Fullleyemedik. Arkadaşlar yani süre yetmedi. Süre yetseydi Allah fullleme şansımız var. Yani fullerdik. Süre yetmedi. Bari şuradan bir doksan yedi aldık. Arkadaşlar iyi iyi boş verin siz. Hani ya, yani güzel bir şeyle sal. Yani güzeldi gene. Savaş güzeldi arkadaşlar. Kötü diyemem. Yani kötü de değil. Yani kötü değildi. Güzeldi. Hadi. Arkadaşlar yani şu anlık arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıklı kalın. Önlemlere uyun. Bu virüs dünyadan gitmek için her gün dua edelim. Arkadaşlar evimizden dışarı çıkmayalım. Sağlıkla kalın. Mutlu kalın. Bay bay.